Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Big Bass Splash'teyiz. 4K'lık bir bike yükledim. Şöyle 21'lik bonustan bir 10 taneyle başlayacağım. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerken tek şansa yakaladık. Umarım sağını alırız derken güzel oldu. Bir de level 2 ile başlayabilir miyiz şuradan rica etsek. Ufak kasa güzel sonuçlar çıkartır umarım. Artı 2 ile başladık ama level 2 ile başlayamadık. Bakalım fotoğraflar şöyle bol bol gelip güzel şeyler yapacak mı? İlk spin, ilk fotoğraf 105'lik bir ödeme aldık. 420 kaçtı. 6 spin 3 fotoğraf derken dinamitle bir fotoğraf daha aldık. Güzel balıklar aç. 420, 210, 105, 42 güzel bak. 777 de buradan aldık. 5 spin 2 fotoğraf, bir tane de buraya yazman lazım ki moralimiz bozulmasın. Güzel bir şey aç bari de bir işe yarasın verdiğin bazuka. Devam abi. Gelsin bir onda 24'lükten bakayım. Umarım buradan da hızlıdan bir oyunu alır. Uy, tek şans. Ver sağına. Ah, değerlendiremedik. Gelsin bir 24'lük daha bir 10.
Yok abi, başladı inat etmeye. Bir oyun yaptı bıraktı. Onda da doğru düzgün bir şey ödemedi zaten. İnat etmeye başladı. At artık bizi bir oyuna. Şu iki skater veriyorsan da üste ver de şans deneyelim abi. 30'luk bonustan çift şans. İlkinde şuraya almamız lazımdı. İkinci o da boş. Abi 30'luğa takıldık kaldık. Bizi buradan bir oyuna alman lazım artık. 1500. Al abi. Gönderdim 100 spin. 62.5'tan. Tek şans tam ortaya hadi. Hadi güldür yüzümüzü. Tam ortaya. Yine tek şans. Yine boş. Şuna bak. Ekranda skater bile yok. Şuna bak, kaç tur arka arkaya skater görmüyoruz ekranlarda. Cidden merak ediyorum, oyunu alacak mı?
Böyle bir saçmalık yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yazdı zararı. Benim oyunum buraya kadar. Beğeniniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.